Sözü milletimize bırakacağız. Bugün aramızda mesleğini onurla yapmaya çalışan bir kardeşimiz var. Kalemini satmayan, fikir pazarlamacılığı yapmayan, rıza imalatında bulunmayan bir basın mensubumuz, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreteri Sayın Sibel Güneş bugün aramızda. Bakalım saray basını bir basın mensubunu da sansürleyecek mi? Buyurun Sibel Hanım, söz de kürsü de sizindir.
Sayın Genel Başkan, sizi, çalışma arkadaşlarınızı ve salonda bulunan çok değerli gazetecileri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizlere Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin sevgi ve selamlarını getirdim. Gazetecilik zor zamanlardan geçiyor sözünün gölgesinden hiç kurtulamadık. Bugün altı Nisan Öldürülen Gazeteciler Günü. Gazetecilik mesleğinin verdiği ilk kayıp olan Hasan Fehmi Efendi'nin altı Nisan bin dokuz yüz dokuzda Galata Köprüsü üzerinde katledilmesinden bu yana tam yüz on dokuz yıl geçti. Bu süreç içinde altmış yedi gazeteci kurşunlara, bombalara hedef oldu. Bazen tetikçiler yakalansa da tetiği çektiren karanlık eller ortaya çıkarılamadı. Dosyalar faili meçhul kaldı. Uğur Mumcu'dan Abdi İpekçi'ye, Hrant Dink'ten son öldürülen Kocaeli'deki öldürülen meslektaşımız Güngör Arslan'a kadar gazeteci davaları ne yazık ki sahipsiz kaldı. Ailelerin acıları hafifletilemedi. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti öldürülen gazetecileri bugün ilk basın şehidi olan Hasan Fehmi Efendi'nin İstanbul'da ikinci Mahmut Türbesi içerisindeki mezarı başında anacak, ardından da Kocaeli'de yaptığı haberler nedeniyle öldürülen meslektaşımız Güngör Arslan'ın fotoğrafını Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Basın Müzesi'ne öldürülmüş altmış yedinci gazeteci olarak asacak. Ailesi maalesef soruşturma ile ilgili bilgi taleplerine karşı direnç gösterildiğini ve bilgi verilmediğini söylüyor. Basının sorunlarıyla ilgili Sayın Akşener'in tanıdığı bu fırsatı değerlendirirken konuşma olarak böyle bir acıyla başlamış olmak üzücü ama maalesef durum bu. Yerelde ve yaygın medyada gazetecilerin, muhabirlerin, foto muhabirlerinin, kameramanların, editörlerin, yöneticilerin, gazete sahiplerinin maalesef can güvenliği yok. Bu iktidar döneminde yüzlerce yayın organı kapatıldı. on iki bini aşkın gazeteci işsiz kaldı. Basın sektöründeki işsizlik oranı yüzde otuzları aştı.
Gazetecilerin işsiz kalması sadece gazetecilerin ekmekle sınanması anlamına gelmiyor değerli dinleyenler. Bu yurttaşlar için son derece önemli. Gazeteciler yaşadıkları ülkenin hafızasıdır. Yayın organları kapatılıp binlerce gazeteci işsiz bırakılarak kasıtlı olarak ülkenin hafızası silinmek istenmektedir. İçinde bulunduğumuz durumu iktidar sözcüleri basın özgürlüğü açısından kıskanılacak bir durum olarak tarif etmektedir. Ama gördüğünüz gibi kıskanılacak bir durumda değiliz. İktidar basın sektörünün yüzde doksanına egemen olduğu günümüzde hala gazetecilik damarına sahip yürekli meslektaşlarımız görevlerini yapma uğraşındalar. Bunu yaparken de bedeller ödüyorlar. Yayın yasakları, sansür ve otosansürün hızla sürdüğü bir ortamda halkın haber alma, bilgilenme hakkını sağlamaya çalışan meslektaşlarım yoksulluk sınırında maaş alarak özveriyle işlerini yapmaya çalışıyorlar. İktidarlar genellikle göreve geldikten sonra ortalama üç ya da dört yıl gazetecilerle normal ilişkiler kuruyorlar. Daha sonra da otoriterleşmeye başlayarak hukuktan uzak bir yaklaşımla gazetecileri hedef gösterme, suç uydurma, haksız yere yıllarca cezaevinde tutma gibi bir yaklaşım benimsiyorlar. Şu an cezaevinde yirmi sekiz meslektaşımız var. on iki bin gazeteci hala yargılanıyor. İkinci adresimiz bizim adliyeler. İktidar döneminde de en az sekiz yüz gazeteci cezaevinde yer aldı ve tutuklandı. Basın ve düşünceyi, ifade özgürlüğünü yok sayan, gazeteciliği terör faaliyeti, haberi suç sayan bir anlayışla görev yapan iktidar sadece kendi istediği soruları soran gazetecileri toplantılara alıyor. Sormayanlara akreditasyon uyguluyor. Binlerce gazetecinin basın kartı iktidarın istediği gibi gazetecilik yapmadığı için iptal edilmiş durumda. İletişim Başkanlığı yüzlerce basın kartını incelemede diyerek elinde tutuyor. Basın kartı yönetmeliğinde yapılan değişikliklerle sürekli basın kartı taşıyan meslektaşlarımın da basın kartlarının tek taraflı iptali artık mümkün. Gazetecilerin yıpranma payı da basın kartı sahipliği şartına bağlanmış durumda. Basın İş Kanunu'yla çalışmasına rağmen İletişim Başkanlığı'nın basın kartını vermediği gazeteciler yıpranma hakkından yararlanamıyorlar. İktidar medyasındaki gazetecilerin de derneklere ve sendikalara üye olmaları engelleniyor. Ülke genelinde yüzde on üç nokta altı olan sendikalaşma oranı basın sektöründe yüzde yediyi geçmiyor. Basın İlan Kurumu ve Radyo Televizyon Üst Kurulu sansür aygıtı olarak konumlanmış durumda. Basın İlan Kurumu resmi ilan kesintisiyle, RTÜK'te verdiği yayın durdurma ve para cezalarıyla bağımsız yayın organlarını ekonomik olarak çok zora sokacak bir işlevi sistematik olarak sürdürüyorlar. Türkiye Gazetecileri Hak ve Sorumluluk Bildirgesi'ne göre gazeteci mağdurun, güçsüzün, yoksulun, ötekileştirenin ve sesini duyuramayanın sesi olmakla yükümlü. Bu amaçla her türlü sansür ve otosansürle mücadele etmek zorundayız. Gazeteci olarak biz sadece yurttaşlara ve gerçeğe karşı sorumluyuz. Bu sorumluluğumuz kamu otoritelerine ve işverenlerimize olan sorumluluklarımızdan önce geliyor. Sadece bu ülkeler bile iktidarların gazetecileri neden hedef seçtiğini çok iyi anlatıyor. İnternet sitelerine, sosyal medyaya sansür uygulanıyor. Her yıl binlerce haber ve paylaşıma erişim engeli getiriliyor. İktidarın ana akım medyayı kendisine bağladığını biliyoruz. Devletin ajansı olması gereken Anadolu Ajansı'yla kamu yayıncılığı yapması gereken T R T'yi kendisine bağladığını biliyoruz. Gazetecilere medya kuruluşlarında imzalatılan sözleşmeler de hem gazetecileri hem de yurttaşların haber alma hakkını giderek ağır bir şekilde olumsuz etkiliyor. Gazeteciler telif sözleşmeleriyle çalıştırılıyor, basın iş yasasıyla çalıştırılmadıkları için tüm haklardan mahrum kalıyorlar. Genel olarak temel başlıkları paylaştım. Nelerin yapılmasını istiyoruz? Kısaca onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle gazetecilerin can güvenliğinin sağlanmasını istiyoruz. Tüm siyasetçilerden, gazetecileri hedef gösteren söz ve eylemlerden uzak durmaları için çağrı yapıyoruz. Gazetecilere yapılan tüm saldırıları bu iktidar döneminde cezasızlıkla sonuçlandırdılar. Hiç tutuklanan ve ceza alan kimse yok. Aksi olursa şaşırmaya hazırız. İkincisi, gazetecilerin basın iş kanunuyla çalıştırılmasını istiyoruz. Biz haklarımızı düzgün alıp çalışabilirsek habercilik görevini layıkıyla yere getirebiliriz. Gazetecilerin sendikalaşmasının engellenmemesini istiyoruz. İnternet medyasında çalışan meslektaşlarımın basın iş kanunu kapsamına alınmasını istiyoruz. Kıdem tazminatında bekleme süresinin bir yıla indirilmesini talep ediyoruz. Günlük çalışma süresinin yedi buçuk saate indirilmesini istiyoruz.
Bekleme süresinin iki aya çekilmesini istiyoruz. Fiili hizmet zammından, yani yıpranma payından yararlanmak için bu iktidarın getirdiği basın kartı zorunluluğunun kaldırılmasını istiyoruz. Basın kartı komisyonunun on üç kişilik önceki yapısına döndürülmesini ve çoğunluğunun basın meslek örgütü temsilcilerinden oluşmasını talep ediyoruz. Gazetecilerin haksız yere el konulmuş basın kartlarına verilmesini istiyoruz. Basın ve düşünceyi ifade özgürlüğünün önündeki kaldırıl-, engellerin kaldırılmasını talep ediyoruz. Gazetecilerin tutuksuz yargılanmasını talep ediyoruz. Basın İlan Kurumu ve RTÜK gibi yapıların kamu kurumları olarak yeniden yapılandırılmasına büyük bir ihtiyaç var. Ve bu yapılarda bağımsız gazetecilik örgütlerinden temsilciler olmasının yararlı olacağı düşüncesindeyiz. Gazetecilere yönelik akreditasyon, akreditasyon uygulamasından vazgeçilmesini istiyoruz. Gazetecilere soru sorma konusunda engelleme getirilmemesini istiyoruz. Medya üzerindeki baskı sadece iktidar tarafından gelmiyor sayın dinleyenler. İktidarın kurdurduğu bazı adında gazetecilik olan kuruluşlar illerde oluşturdukları WhatsApp gruplarda meslektaşlarım üzerinden baskı oluşturmaya çalışıyor. Tek tip gazeteci, tek tip haber anlayışıyla iktidarın istediği yayıncılığın yayılmasına hizmet ediyorlar. Bu meslektaşlarıma da şu hatırlatmada bulunuyorum. Bu WhatsApp gruplardaki tek tip gazeteci, tek tip haber anlayışı için yaptıkları baskıların yarın bir gün bir utanç sergisinin konusu olacağını unutmamalarında yarar var. Biliyorsunuz çıkarılması hazırlanan bir sosyal medya yasası var. Bu bizi yakından ilgilendiriyor. Bu yasaya asla gazeteciliğin dahil edilmemesini istiyoruz. Bu yasayla iktidar, ortada kimse taslağını sadece iktidar mensupları biliyor. Bizler de göremedik ve talep etmemize rağmen alamadık. Bu yasayla yeni düşünce suçlarının oluşturulmasının altyapısı oluşturuluyor. Yasanın meslek örgütlerinin görüşüne açılmasını istiyoruz. Değerli dinleyenler, unutulmamalıdır ki gazeteciler dönemlerinin tanığıdır. Tarihe not düşerler. Bu nedenle ısrarla diyoruz ki gazetecilik suç değildir. Gazetecilik halkın haber alma, bilgilenme hakkına hizmet eden saygın ve onurlu bir meslektir. Gazeteciler tüm koşullara rağmen ayaktadır. Ayakta kalmaya devam edecektir. Bedeller ödeseler de kamuoyunu aydınlatmaktan asla vazgeçmeyeceklerdir. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu ülkede laik, çağdaş, parlamenter demokrasinin yeşerdiği, haberin özgür dolaştığı, engelsiz gazetecilik yapabileceğimiz günlerin umuduyla teşekkürlerimi